E T V Kayseri Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar efendim. Ana haber bülteni ile karşınızdayız. AK Parti Kayseri Milletvekili Sayın Bayar Özsoy sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Kayseri'de bulunan baraj ve göletlerin güvenlik tedbirlerini sağlayarak can ve mal kayıplarını önlemek adına önemli bir adım atıldığını belirtti. AK Parti Kayseri Milletvekili Sayın Bayar Özsoy sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Kayseri'de bulunan baraj ve göletlerin güvenlik tedbirlerini sağlayarak can ve mal kayıplarını önlemek adına önemli bir adım atıldığını belirtti. Milletvekili Özsoy paylaşımında şu ifadelere yer verdi. Hayırlı olsun Kayseri'm. yüz yirmi birinci Şube Müdürlüğü Koruyucu Güvenlik Tedbirleri Sözleşmesi imzalanmıştır. Sözleşme kapsamında Ağcaşar, Kovalı, Sarımsaklı, Sarıoğlan, Ayhanlar, Damsa ve Tatlarim barajlarıyla Çerkez Söğütlü, Ebulhayr, Efkere, Kayapınar, Tekir, Zincidere, Doyduk ve Sarılar göletlerinde güvenlik tedbirlerini sağlayarak can ve mal kayıplarını önlemek amaçlanmaktadır. İşin maliyeti yirmi bir milyon yüz sekiz bin altı yüz T L. Memur ve memur emeklisinin zammı için gözler yarın açıklanacak Aralık yirmi dört enflasyon oranında olacak. Açıklanacak enflasyon verisiyle on altı buçuk milyon emekli ve dört milyon memurun alacağı altı aylık zam oranı netleşecek.
iki bin yirmi beş asgari ücretinin yirmi iki bin yüz T L olarak belirlenmesinin ardından gözler memur ve emekli aylıklarına yapılacak zamma çevrildi. Memur ve emekli aylıkları için kritik tarih üç Ocak iki bin yirmi beş. Bu tarihte Aralık ayı enflasyon verileri açıklanacak. Böylece memur ve emeklilerin alacağı altı aylık zam farkı belli olacak. Memur ve memur emeklileri Temmuz ayında yüzde onluk sözleşme zammı aldı. TÜİK verilerine göre Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ayları olmak üzere toplam beş aylık enflasyon farkı toplamı yüzde on dört virgül elli yedi oldu. Öte yandan memur ve memur emeklilerine enflasyon farkının üzerine de toplu sözleşmeden doğan yüzde altılık bir zam eklenecek. Yarın açıklanacak zam oranı yaklaşık on altı buçuk milyon emekliyi ve dört milyon memuru etkileyecek. S S K ve Bağkur emeklilerinin de beş aylık verilerine göre zam oranı belli. yüzde on dört virgül elliye ilaveten Aralık ayı TÜFE'nin eklenmesiyle altı aylık işçi ve Bağkur emeklisinin de zam oranı belli olacak.
Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan, AK Parti Kayseri Milletvekili Sayın Bayar Özsoy'u makamında ağırladı. Milletvekili Özsoy, İçişleri Bakanlığı'nın desteğiyle Hacılar'a kazandırılan yeni belediye ve kaymakamlık hizmet binası için Başkan Özdoğan'a hayırlı olsun dileklerini iletti. Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan, AK Parti Kayseri Milletvekili Sayın Bayar Özsoy'u makamında ağırladı. Milletvekili Özsoy, İçişleri Bakanlığı'nın desteğiyle Hacılar'a kazandırılan yeni belediye ve kaymakamlık hizmet binası için Başkan Özdoğan'a hayırlı olsun dileklerini iletti. Başkan Özdoğan ziyarette ilçeye kazandırılan modern belediye ve kaymakamlık binasının hem vatandaşların daha hızlı ve kaliteli hizmet almasına hem de Hacılar'ın gelişimine önemli katkılar sağladığını belirtti. Milletvekili Sayın Bayar Özsoy ise yeni hizmet binasının Hacılar için önemli bir yatırım olduğunu vurguladı. Ziyaret Başkan Özdoğan ve Milletvekili Özsoy'un Hacılar için planlanan diğer projelerle ilgili görüş alışverişinde bulunmasıyla sona erdi. Başkan Özdoğan destekleri ve iyi dilekleri için Milletvekili Özsoy'a teşekkür ederek Hacıları daha ileriye taşımak adına çalışmaya devam edeceklerini vurguladı. Kayseri'de kırk üç suç kaydı bulunan on sekiz yaşındaki genç bu kez kendine zarar verdi. Bu zarar onun sonu oldu.
Kayseri'de kırk üç suç kaydı bulunan on sekiz yaşındaki bir kişi cezaevinde hayatına kıydı. Çaydanlık ile bir kişiyi dövdüğü görüntülerin sosyal paylaşım sitelerinde yayınlanması üzerine Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ve Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekiplerince yapılan çalışma neticesinde yakalanan ve tutuklanan gencin intihar ederek yaşamına son verdiği öğrenildi. Yağma, zorla alıkoyma, genel güvenliğin kasten tehlikeye sokulması gibi kırk üç suç kaydı bulunan on sekiz yaşındaki genç, son olarak çaydanlık ile bir kişi darp ettikten sonra yakalanarak cezaevine gönderilmişti.
Geçtiğimiz günlerde görevinden istifa eden Kayseri Büyükşehir Belediyesi Spor A Ş Genel Müdürü İbrahim Somtaş'ın yerine Genel Koordinatör olarak Fatih Çağan getirildi.
Geçtiğimiz günlerde iki bin on sekiz yılından itibaren Kayseri Büyükşehir Belediyesi Spor A Ş Genel Müdürü görevini yürüten İbrahim Somtaş, otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihi itibariyle görevinden istifa etmişti. İbrahim Somtaş, istifasını iki bin on sekiz yılından beri yürütmüş olduğum Kayseri Büyükşehir Belediyesi Spor A Ş Genel Müdürlüğü görevimden bundan sonraki süreçte avukatlık mesleğimi icra edecek ve aile işlerimizle alakalı faaliyet yürütecek olmamdan ötürü otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihi itibariyle ayrılmış bulunmaktayım kelimeleriyle kamuoyuna duyurmuştu.
İbrahim Somtaş'ın yerine kimin geleceği merak konusu iken bugün itibariyle Fatih Çağan Spor A Ş'nin genel koordinatörü olarak görevlendirildi. Fatih Çağan, Kaski Destek Hizmetleri Dairesi Başkanı olarak görevini yürütüyordu.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan'la birlikte turizmin amiral gemisi Erciyes Kayak Merkezi'ni ziyaret etti.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan ile birlikte Kayseri Turizmi'nin amiral gemisi Erciyes Kayak Merkezi'ni ziyaret etti. Son yirmi yıl içerisinde en erken sezon açılışını yaparak on dokuz mekanik tesisi, kırk pisti, yüz yirmi kilometre pist uzunluğu ile kayak tutkunlarına unutulmaz bir deneyim sunan Erciyes Kayak Merkezi, özellikle hafta sonları on binlerin akınına uğruyor. Başkan Büyükkılıç liderliğindeki Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin yatırımları ile Türkiye'nin bir numarası olan dünya standartlarındaki Erciyes Kayak Merkezi dolup taşarken Büyükkılıç da merkezdeki hizmetleri yakından takip ederek kayak severlerle bir araya gelmeye devam ediyor. Başkan Büyükkılıç bu kez konferans vesilesiyle kentte bulunan Üsküdar Üniversitesi kurucusu rektörü ve psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan ile birlikte Erciyes Kayak Merkezi'ni ziyaret etti. Yoğun bir hafta sonu daha yaşayan Erciyes Kayak Merkezi'ne gelen kayak severlerle yakından ilgilenen Büyükkılıç, Profesör Doktor Tarhan'a tesisleri gezdirdi. Teleferiğe de binen Başkan Büyükkılıç ve Tarhan, vatandaşlarla sıcak ve samimi sohbetler gerçekleştirdi.
Melikgazi Belediyesi zabıta ekipleri ilçe genelinde faaliyet gösteren işletmelerde fahiş fiyatların önlenmesi adına gramaj, etiket, stokçuluk ve fiyat denetimi yaptı.
Melikgazi Belediyesi zabıta ekipleri ilçe genelinde faaliyet gösteren işletmelerde fahiş fiyatların önlenmesi adına gramaj, etiket, stokçuluk ve fiyat denetimi yaptı. Fahiş fiyat denetiminin yanı sıra gramaj eksikliği ve etiket denetimi de yapan zabıta ekipleri reyon fiyatları ile kasa fiyatlarını denetleyerek verileri kayıt altına aldı. Hem geçtiğimiz yıl hem de bu yıl boyunca denetimleri aralıklarla yapan ve yapacak olan ekipler, vatandaşları mağdur edebilecek fahiş fiyat uygulamalarının önüne geçmeyi hedefliyor. Temel gıda ürünlerine uygulanan fahiş fiyatların engellenmesi için zabıta ekipleri etiket, stokçuluk ve fiyat denetimi yaptılar. Ekipler Melikgazi genelinde hizmet veren işletmelerin reyon fiyatları ile etiket fiyatlarını teker teker karşılaştırarak titiz bir çalışma gerçekleştirdiler.
Yapılan bu denetimler sayesinde vatandaşların bütçesini korumak ve güvenilir alışveriş koşullarının sağlanması amaçlanıyor. Fahiş fiyat artışı veya etiketlerde ihlal yaptığı tespit edilen işletmelere ise zabıta ekipleri tutanak tutarak İl Ticaret Müdürlüğü'ne bildiriyor.
Atölyelerinde yürüttüğü çalışmalar kapsamında bir yılda otuz milyon T L tasarruf sağlayan Kocasinan Belediyesi kendi imkanlarıyla ürettiği bank, e, banka ve kamelyalar park ve bahçelerde vatandaşların hizmetine sunuluyor.
Kocasinan Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri kış mevsiminde de yeşil alanların bakım çalışmalarını titizlikle gerçekleştirerek Kocasinan'ı güzelleştirirken bir yandan da ilçenin ihtiyacı olan bank ve kamelyaları kendi imkanlarıyla üreterek vatandaşların hizmetine sunuyor. Belediye bünyesindeki Park ve Bahçeler Şefliği ile makine ikmal, bakım ve onarım merkezinde elektrik, boya, marangoz, kaynak, yağlama ve motor gibi bölümlerin bulunduğu alanın önemine değinen Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, birçok atölyenin bir arada bulunduğu bakım merkezi sayesinde çalışmaların daha hızlı, daha kaliteli, daha verimli ve ekonomik hale getirildiğini vurguladı. Başkan Çolak Bayraktar, atölyelerin büyük bir sanayi sitesi gibi çalıştığına da dikkat çekti.
Talas'ta ticari hayat her geçen gün gelişmeye devam ediyor. İlçede iki bin yirmi dört yılında dört yüz kırk beş yeni iş yeri daha ruhsat alarak faaliyetlerine başladı.
Talas'ta ticari hayat her geçen gün gelişmeye devam ediyor. İlçede iki bin yirmi dört yılında dört yüz kırk beş yeni iş yeri daha ruhsat alarak faaliyetlerine başladı. Açılan iş yerleri arasında bakkaliye, market, şarküteri, kafeterya, kahvaltı salonu, kuaför, lokanta gibi çeşitli on altı kalem iş yeri yer alıyor. Bu iş yerleri arasında otuz beş adetle bakkal, market ile hızlı yemek yenen işletmeler en fazla açılan iş yeri olurken, bunu otuz iki adetle kuaför salonu, yirmi dört adetle çiğ köfte salonu takip etti. Açılan iş yerlerinin büyük çoğunluğunun gıda üretimi ve tüketimine yönelik olması dikkat çekerken, kişisel bakıma yönelik iş yerleriyle sağlıklı yaşam ve spor merkezi gibi geniş bir yelpazede faaliyet gösteren iş yerlerinin de bulunması Talas'ta her alanda gelişme kaydedildiğinin göstergesi oldu.
KayseriBüyükşehirBelediyesi İtfaiye ekipleri iki bin yirmi dört yılında sorumluluk alanına giren konular kapsamında toplam on bir bin iki yüz yirmi üç olaya müdahale etti.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Teşkilatı on yedi istasyon, elli yedi araç ve üç yüz yirmi iki personel ile doğal afetten yangına, trafik kazasından arama kurtarmaya sorumluluk alanına giren her konuda tüm canlıların imdadına koşarak görevini etkin ve başarılı bir şekilde sürdürüyor. yedi yirmi dört esasına göre görev yapan Kayseri başta olmak üzere ülke çapında ihtiyaç duyulan her bölgeye mümkün olan en kısa sürede intikal eden ve birçok konuda ivedilikle görev üstlenen Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ekipleri iki bin yirmi dört yılında da sorumluluk alanındaki her türlü olayda başarılı şekilde müdahale gerçekleştirdi. Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ekipleri yıl boyunca altı bin sekiz yüz yetmiş altı yangın, üç bin iki yüz yirmi iki kurtarma, bin on yedi trafik kazası ve yüz sekiz su baskını olmak üzere on bir bin iki yüz yirmi üç itfaiye olaya müdahale etti. Büyükşehir İtfaiye Teşkilatı güçlü kadrosu ve modern ekipmanları ile yangın ve diğer olaylara daha etkili ve güvenli bir şekilde müdahale ederken, yangın ve doğal afetlerin yanı sıra tehlikeye düşmüş tüm canlıların canlarını korumak ve kurtarmak için görevine başarıyla devam ediyor.
Spor haberleriyle devam edelim. Kayseri Spor Başkanı Nurettin Açıkalın Sarı Kırmızılı Kulüp'teki yeni görevinin kendisine tevdi edildiğini ve bu görevi layıkıyla yerine getirmek istediğini söyledi. Geçici değil kalıcı olmak istediğini söyleyen Açıkalın, başkanlığı aman aman istemediğini de dile getirdi.
Kayseri Spor Başkanı Nurettin Açıkalın, sarı kırmızılı takımda zorlu bir süreçte zorlu bir görev üstlendiğini ve bunun altından başarıyla kalkacağına inandığını söyledi. Teknik heyet ve futbolculara inandığını söyleyen Açıkalın, Bodrum Spor ve Samsun Spor maçlarından kayıpsız ayrılmayı hedeflediklerini söyledi.
Hedefimiz tabii Bodrum maçına gidiyoruz. Önemli bir maç. Rakibimiz sıralamada yakınız birbirimize. Ee, biz sahaya odaklandık. Biraz önce kulüpten geliyorum. Arkadaşlarla da onu konuştum. Ee, futbolcu arkadaşlarımız sahada gerekeni yapacaklar. Biz de saha dışında gerekenleri yapacağız. Herkes görevini yaparsa gayet mutlu ve huzurlu yerlerde oluruz.
Kayseri Spor'da önemli ödemeler yapıldığından bahseden Başkan Açıkalın, Bodrum Spor maçı öncesinde futbolculara birer maaş ödeneceğini de ifade etti. Sarı Kırmızılı Kulüp'te sorunların her dönemde olduğunu, önümüzdeki süreçte de olacağını dile getiren Açıkalın, bu zorlu süreçten şehir olarak el birliğiyle kalkacaklarını söyledi.
Bu süreçte bu bizim yalnızca yönetim kurulumuzun başarabileceği, tek başına yapabileceği bir şey değil. Siz basın mensuplarının da e, görüşleri bizim için önemli. O yüzden bugün buradayız. Hep beraber e, basını İşte iş adamı, taraftarıyla beraber olursa bu kulüp bir yerlere geliyor.
Kayserispor'daki başkanlık görevinin kendine tevdi edildiğini, kendisinin illaki başkan olmak gibi bir niyetinin olmadığını da söyleyen Açıkalın, görevden kaçmayacağını da sözlerine ekledi.
Beni burada zorla tutuyorlar gibi bir şey söylemek yanlış olur. Ama beni buraya da Kayserispor'a başkan olayım olayım diye de e, kapıları zorlamadığım aşikar yani. Fakat görev her zaman görevdir. Verilir ve yapılır yani.
Merkez Hakem Kurulu Süper Lig on sekizinci haftasında oynanacak maçları yönetecek hakemleri belirledi. Buna göre Bodrumspor Kayserispor maçını Yasin Kol yönetecek.
Türkiye Futbol Federasyonu Süper Lig'in on sekizinci haftasında oynanacak maçları yönetecek hakemleri açıkladı. Merkez Hakem Kurulu tarafından yapılan atamalara göre beş Ocak Pazar günü oynanacak Bodrumspor Kayserispor maçına Yasin Kol atandı. Bu müsabakada Yasin Kol'un yardımcılıklarını Bahtiyar Birinci ile Mert Bulut yapacak. Maçın dördüncü hakemi olarak Ömer Tolga Güldibi atandı. Trabzon bölgesi Süper Lig hakemi bu sezon Kayserispor'un Başakşehir ile bir bir berabere kaldığı maçı yönetmişti.
KocaSinanBelediyesi masa tenisi sporcuları Amasya'da düzenlenen şampiyonada ikincilik elde etti. Başkan Çolak Bayraktar sporcular ve başarılarıyla gurur duyduklarını söyledi.
KocaSinanBelediyesi Spor Kulübü masa tenisi sporcuları Kenan Eren Kahraman ve Ayten Ceren Kahraman en iyi on altılar yarışmalarında erkek ve kızlar kategorisinde Türkiye ikinciliği elde etti. Türkiye Masa Tenisi Federasyonu tarafından yirmi sekiz yirmi dokuz Aralık tarihlerinde Amasya Spor Salonu'nda düzenlenen müsabakalarda Kenan Eren Kahraman, Yıldız Erkekler en iyi kategorisinde rakibi karşısında ikinci sette üstün olmasına rağmen son seti kaybederek tek yenilgisiyle ikinci oldu. Ayten Ceren Kahraman ise Yıldız Kızlar en iyi kategorisinde Fenerbahçe Spor Kulübü'nden Nil Başaran ile karşılaştı ve averaj farkıyla birinciliği kaybederek ikinci oldu. KocaSinan Milli Gururu sporcuları Kenan Eren Kahraman ve Ayten Ceren Kahraman kazandıkları bu başarı sayesinde kazandıkları bu başarı sayesinde milli takıma katılma hakkı kazandı. KocaSinan gururu masa tenisi sporcularını ve hocalarını tebrik eden Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, sporcuların elde ettiği başarıdan ötürü gurur duyduklarını söyleyerek başarılarının daim olmasını diledi.